Geekgiller'e hoş geldiniz. Amerika'da başkanlık seçimleri yaklaşıyor ve halkın büyük bir kısmı pek memnun değil. Donald Trump'la Hillary Clinton arasında kaldılar. Üçüncü bir aday bulmakta zorlanıyorlar. Ne yapacaklarını da bilmiyorlar. Marvel dedi ki bir saniye, bizim size bir adayımız var. Loki. Loki'ye oy verin. Yeni limited bir seri olarak karşımıza çıkıyor Vote Loki. Ne diyor? İşte yalancıların kralı, ondan sonra asla güvenilmez bir adam olan Loki Amerikan başkanlık seçimlerine dahil olsa neler olurdu? Hikaye esasında çok ilginç. Şöyle gelişiyor. New York Savaşı'nı biliyorsunuz. Avengers filminin, birinci Avengers filminin sonundaki büyük savaş. New York şehri harap olmuştu ve Tony Stark bunun sonunda diyor ki belediye başkanına buyurun size çek, şehri yeniden yapın. Şehri yeniden yapın diyor ama belediye başkanı bu parayı alıyor. Bir kısmını kendi seçim kampanyasına arıyor. Geri kalan kısmını da düzgün olmayan şirketlere veriyor. Böylelikle evsiz halk yine evsiz kalıyor. Bu ailelerden birinin kızı olan Nisa ise büyüyor, gazeteci oluyor, belediye başkanının karşısına çıkıyor ve diyor ki siz bu parayı aldınız ve kendi seçim kampanyanıza aktardınız. Yolsuzluk yaptınız. İşte belediye başkanı kırmaya çalışıyor. Yok şöyle, yok kıvırmaya çalışıyor, yok şöyleydi, yok böyleydi. Olmuyor. Sonra ne oluyor? İnsanlar diyor ki ya bunlar hep yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ve Donald Trump'la Hillary Clinton'ın ilk karşı karşıya gelecekleri tartışma programından önce Nisa etrafta gazetecilerle bakarken yanında bir adam beliriyor. Ya sen kimsin? İşte gazeteci gibi kimliğin biraz eski duruyor derken Hydra elemanları silahlarını çekiyor. İşte hepinizi öldüreceğiz derlerken o yanındaki adamın Loki olduğu ortaya çıkıyor. Loki saldırıyı durduruyor. Saldırıyı durdurduktan sonra insanlar niye buradasın, ne yapıyorsun, başkan mı olacaksın diyor. Ve Loki şunu diyor. Ya çok komiksiniz. Bunlar size sürekli yalan söylüyor bu politikacılar. Siz buna rağmen onları seçmeye devam ediyorsunuz. Beni seçseydiniz, başkanlığa aday değilim ama sürekli size yalan söylediğimi bilirdiniz. Bu işi de daha eğlenceli hale getirdi. O noktadan sonra insanlar Loki'nin başkan adayı olması için uğraşıyorlar ve bu sırada Loki ile ilgili bir sorun çıkıyor. Sen Amerika'da doğmadın. 2008 yılında Barack Obama'ya söylenenin bir benzeri ve Loki diyor ki ya benim bir sürü hayatım oldu ve çok inanmayacaksınız ama bu son seferindeki hayatımda da ben Amerika'da doğdum. Yani esasında Amerikan vatandaşıyım. Amerikan vatandaşı olduğum için başkan seçilebilirim ama başkan seçilmek istemiyorum. Bu noktada biraz yan cebime koy diyor. Kampanya başlıyor, bunun gönüllüleri oluşuyor ve en sonunda Nisa diyor ki gel senle bir röportaj yapalım. Nisa Loki ile bir röportaj yapıyor. Röportajın sonunda da şunu diyor. Yani çok benim düşündüğüm tarzda bir insansın ve sonra editörüne gönderiyor. Başlık da Loki'nin kampanyasını pek hoşuna gitmeyecek bir başlık. Fakat ne oluyor? Editör son dakika aldığı bir telefonla Loki'nin kampanyası çok heyecan verici diye başlığı değiştiriyor. Nisa sabah bir kalkıyor, telefonda bir sürü çağrılar var. Kapısı çalınıyor. Kapısını bir açıyor, karşısında işte o sürpriz. İkinci sayıyı anlattığımız videomuzda siz Efendim karıcığım, bu sefer ne demişsin? Kesinlikle Bernie aday olsaydı oyumuz Bernie olurdu. İkinci sayıyı anlatacağımız videoda Nisa'nın kapısını çalan süper kahramanın kim olduğunu açıklayacağız. İyi günler.